Yapısına göre cümlelerle devam ediyoruz arkadaşlar. Yapısına göre.
Yapısına göre.
Yapısına göre.
Şimdi daha önce cümle türlerinden işte olumlu cümleyi, olumsuz cümleyi, isim cümlesini, fiil cümlesini, kurallı cümleyi, devrik cümleyi, eksiltili cümleyi gördük. Geldik şimdi yapılarına göre cümlelere. Yapısına göre biz cümleleri basit, birleşik, bağlı ve sıralı cümle olmak üzere toplam 4'e ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlar aslında yargıya göre cümleler. Yani kaç tane yargım olduğuyla ve diğer yargılarımın ne olduğuyla ilişkili bir konu.
Hı hı.
Birleşik cümleyi kendi içinde dörde ayırıyoruz. Girişik birleşik, şartlı birleşik, kirli birleşik ve iç içe birleşik.
Hı hı.
Sıralı cümleyi de kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Bağımlı sıralı ve bağımsız sıralı olmak üzere. Şimdi en basitinden, basit cümleden başlayacağız biraz sonra. Şimdi iki tane önemli hatırlatmam var. Bir cümlede birden fazla yargı bulunabiliyordu. Yani bir noktanın içerisinde tek bir tane yargı bulunacak diye bir kuralım asla yoktu.
Hı hı.
Önce onu hatırlatalım. Bir de cümlede bulunan her bir fiilimsi bir yan cümlecik oluşturur. Yani size kaç tane yan cümlecik vardır diye sorarsa neyi sayacaksınız? Fiilimsi sayısına bakacaksınız.
Hı hı.
Kaç fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır. Ormanlardan aşağı aşar gelirim, nazlı yar kaybettim, ağlar gezerim. Şimdi bu cümlenin içerisinde kaç tane yargı var? Ona bakabilir miyiz? Kaç yüklemim var?
Aşar gelirim. Aşar gelirim bir arada mı sayıyoruz?
Yok, gelirim yüklem.
Hı hı. Buradaki aşmayı da düşündüm ama aşıp geliyorum.
Başka?
Sonuçta nihayetinde geldiğim için geliyorum. Gelirim burada yüklem.
Aşıp burada zarf fiil, yüklem olmuyor.
Tamam. Nazlı yari kaybettim. Ağlar gezerim.
Hangisi?
Gezerim burada.
Gezerim var, başka?
Bir de kaybettim var.
Bir de kaybettim var. O zaman ben bir tane noktanın içinde bak 3 tane yüklem buldum.
Hı hı. Hı hı.
Yani 3 tane farklı yargıyla karşılaştım.
Hı hı.
Gözlerimiz buluşuyordu, ürperiyordum.
Buluşuyordu, ürperiyordum.
Buluşuyordu yüklem, ürperiyordu yüklem. Demek ki bir cümlenin içinde gene birden fazla yüklem sığdığını gördüm.
Hı hı.
Başarılı olma hırsı ona aşılandığında daha verimli olacaktır. Şimdi buradaki fiilimsileri bulsak kaç tane yan cümlecik var burada?
Başarılı olma hırsı ona aşılandığında diyor ya, buradaki aşılanmak, aşılandığında
Aşılandığında fiilimsilerin ilki, başka var mı?
daha verimli olacaktır. Olacaktır.
O fiilimsi mi?
Olmak, olmamak <laughs> değil mi?
İşte bütün mesele bu.
<laughs>
<laughs> Bu cümlenin yüklemi arkadaşlar.
Yüklem, hayır o yüklem de yani şeyi ayırıyorum ben buradaki bir.
Fiilimsi değil bu.
Yok ben yüklemi ayırıyorum şu anda, cümleyi ayırıyorum. Şu an iki cümle gördüm demek istiyorum. Değil mi?
İki tane aslında cümle görmediniz.
Öyle mi?
Siz tek bir yüklem gördünüz. Burada iki tane de fiilimsi yani yan cümlecik görmüş oluyoruz.
Hmm.
Her bir fiilimsi bir yan cümlecik değil miydi? Şimdi yüklemi ayırdım.
Hı hı.
O bir kenarda kalsın. Onu saymıyorum.
Hı hı.
O ana yüklem. Bir, iki tane fiilimsi varsa kaç tane yan cümlecik varmış? İki tane.
İki tane yan cümlecik var.
Tamam.
Şu olduğunda peki.
Mantık bu.
Basit cümleyle başlayalım. İçinde tek bir yargı bulunan cümledir. Basit cümlelerde bir tanecik yüklem bulunuyor. Bak başka hiçbir şey yok. Ne fiilimsi ne başka bir şey, hiçbir şey yok.
Fiilimsi yok.
Özellikle fiilimsi hele ki hiç bulunmaz.
Hı hı.
Ama eğer cümlenin yüklemi fiilimsi ise onu sayacak mıyım?
Fiilimsi ise.
Hayır. Çünkü hani yüklem ya, yüklem dışında bir şey bulunmaz diyoruz. Yüklem fiilimsi ise o beni çok ırgalamayacak.
Hı hı. Tamam.
Tamam. Bazı başarılar zor kazanılır. Cümlemin yüklemi?
Kazanılır.
Kazanılır yüklem. Peki başka bir yüklem ya da bir fiilimsi var mı cümlemde? Bazı başarılar zor. Yok.
Yok.
O zaman bu nasıl bir cümle? Basit bir cümle.
Hı hı.
Mantığım budur. Bütün sorunları tek başına çözemeyebilirsin.
Hemen bir hatırlatma yapalım çocuklara. Eğer fiilimsileri bulmakta zorlanıyorlarsa onun videolarını çekmiştik.
Buyurun.
Oradan izleyebilirler değil mi?
Tabii tabii, evet tabii ki.
Bulmakta zorlanıyorlarsa. Evet.
Evet.
Bütün sorunu tek başına çözemeyebilirsin.
Cümlemin yüklemi nedir?
Çözemeyebilirsin.
Çözemeyebilirsin cümlemin yüklemi.
Yüklemi.
Peki bütün sorun tek başına ne bir yüklem bunlar ne de bir fiilimsi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da nasıl bir cümle? Basit bir cümle.
Basit.
En güzel şarkıyı sen seçmişsin.
Seçmişsin. Seçme. Hı hı.
Seçmişsin cümlemin yüklemi.
Yüklem.
Peki başka bir fiilimsi ya da yüklem var mı?
Hı hı.
Yok, o zaman basit. İlker Bey 3 yıl önce dünyalar güzeli bir kıza sahip oldu.
Oldu. Yüklem.
Oldu yüklem, hatta sahip oldu yüklem.
Hı hı.
Peki onun haricinde başka bir fiilimsi ya da yüklem var mı? Yok. O zaman bu da gene basit bir cümle arkadaşlar. Şimdi kafanızdaki bir kesin kuralı, hani kısa yol diye icat ettiğiniz ama yanlış olan bir kuralı yıkmaya geliyorum burada.
Hı hı.
Kısa cümle basit cümledir diye bir şey yok. Rica ediyorum hani bu daha kısa, bu daha basittir falan, böyle bir mantığa girmeyin. Şimdi nitekim bakınız.
Nitekim şu cümle basit.
<laughs>
Avukat hanım tüm bilgilerini bu gazetteki yazısında dürüst ve cesurca anlatmıştı. Bir yüklemimiz var ama fiilimsi yok burada.
Anlatmıştı şimdi cümlemin yüklemi. Fiilimsi yok. Başka bir yüklem yok. Bu koca cümle nasıl bir cümle?
Basit.
Basit.
Ama düşüp kaldı deyince kaldı yüklem düşüp fiilimsi.
Düşüp fiilimsi ıp ip zarf fiil. İpince arakladıkça ip zarf fiil. İçinde yüklem dışında bir fiilimsi bulunuyor. Dolayısıyla bu basit bir cümle değil. Tamam.
Evet. Çok terse yatıracak bir şey gerçekten de.
Geldik şimdi birleşik cümlelere. 4 tane birleşik cümlemiz olduğunu söylemiştik. Birleşik cümlenin genel mantığı arkadaşlar şu. Cümlede bir tane yüklem garanti olacak. Yani benim ana bir cümlem olacak. Ve bunun dışında haricinde bir şeyler daha olacak.
Hı hı.
Yargı bildiren başka minik şeyler daha olacak. Bu bir fiilimsi olabilir. Şart eki almış bir başka fiil olabilir.
Hı hı.
İki tane yüklem olup bunları ikiyi bağlayabilir. Ya da cümlenin iki tane yüklemi olabilir. Biz bunlara birleşik cümle diyeceğiz.
Fiilimsi yüklem, bir şart yüklem, yüklem ki yüklem.
Girişik birleşiği oluşturur. Sase varsa şart eki zaten sase hatırlarsanız şartlı birleşiği oluşturur.
Peki.
Ki iki yüklemi birleştiriyorsa da ki'li birleşiği.
Peki.
Şimdi girişik birleşik cümle, cümlede bir yüklem dışında en az bir tane fiilimsinin olması. Yani bir tane yan cümlemin olması demek.
Hı hı.
Fiilimsiye yan cümle diyordum hatırlarsanız eğer. Yan cümlecik fiilimsidir. Bir cümlede ne kadar fiilimsi varsa o kadar da yan cümlecik vardır.
Hı hı.
Körle yatan şaşı kalkar. Yüklem.
Kalkmak yüklem.
Çok güzel.
Yatan anası mezar dikecekmiş. Fiilimsi.
Yatmak fiilinin üzerine anası mezar dikecekmiş geldi. Fiilimsi var. O zaman ben buna işte girişik birleşik cümle diyeceğim. Yani fiilimsi barındıran cümlelerim benim.
Susarak tepki koymaya çalışıyordu. Çalışıyordu yüklem.
Hı hı.
Susarak fiilimsi.
Başka var mı?
Tepki koymaya. Tepki koymak bilemiyorum ki.
Koyamaya değil tabii de bu koymaya da. Burada bir mame isim fiilim var bir de.
Koy ha. Hı hı.
Koyma anlamında. O zaman iki tane fiilimsim var.
Hı hı.
Kaç tane yan cümlem var?
İki tane.
İki tane de yan cümlem var. Dolayısıyla yüklem dışında fiilimsi bulduğum cümle girişik birleşik.
Acılara tutunarak yaşadım bu zamana kadar.
Yüklem.
Yaşadım yüklem.
Yaşadım yüklem. Yüklem dışında fiilimsim var mı?
Tutunarak.
Tutunarak, arak, erek, zarf fiil ekim var.
Hı hı.
Yüklem dışında en az bir fiilimsi bulduğuma göre girişik bileşik.
Özleyişin en güzel yanı kavuşmakmış. Kavuşmak fiil, şey yüklem.
Kavuşmak yüklem.
Özleyiş. İş iş.
İş iş, mayışmaktaki isim fiil eki var.
Hı hı.
Bir tane fiilimsim var. Şuna dikkat arkadaşlar. Burada da bir fiilimsi var. Makmek, anası mezar, ay özür dilerim, mayışmaktan yine isim fiil.
Hı hı. Hı hı.
Ama cümlenin yükleminde olduğu için bunu yan cümleci kalmıyorum. Bakın bu temel bir cümle. Şu yan bir cümle.
Evet.
Tamam. Bir tane yan cümlesi var. Geldik şartlı birleşik cümlelere. Yüklem dışında şart kipiyle çekimlenmiş bir fiil daha bulunduran cümlelerdir. İşi kabul edeceksen elini çabuk tutmalısın. Yüklemim ne?
Tutmalısın.
Tutmalısın yüklem. Ya da elini çabuk tutmak böyle daha çok deyim gibi, onu birlikte alalım.
Hı hı. Edeceksen burada.
Edeceksen sase şart ekini almış bir fiil olduğunu görüyorum.
Hı hı.
İşte bunlara da şartlı birleşik diyorum. Yani yüklem artı sase.
Hı hı.
Şartlı birleşik. Bir daha ağlarsan seni dışarı çıkarmam.
Ağlarsan. Dışarı çıkarmam burada yüklem.
Hı hı.
Ağlarsan
Sase şartlı birleşik oluşturdu yine. Sen evet dersen herkes arkanda durur.
durur yüklem.
Durur yüklem.
Dersen.
Sase yine şart ekini gördüğüm yerde ne diyebilirim?
Şartlı.
Şartlı birleşik. Cümlenin yükleminde ana yüklemde olmamasına lütfen dikkat edin. Yüklem dışında bir yerlerde sase bulunacak.
Hı hı.
Zor mu?
Yok zor değil.
Tamam.
Dediğim gibi filmleri ben mesela hatırladım sonradan ama çocuklar filmsileri hatırlamazlarsa eğer o zaman bunlar boş gelecek yani ne yapıyorum ben diye düşüneceksiniz.
O zaman zor oluşabilir. Altı dolu olmayacak. O yüzden eğer gerçekten fiilimsi hatırlamayan fiilimsi videolarını izlemeyi unutmasın arkadaşlar.
Evet.
Ki'li birleşik cümlelerimizde ki bağlacının iki cümleye bağladığı cümleler.
Hı hı.
Şimdi Vural hocam, ben daha sonralardan bağlı cümle diye bir şey göreceğim. Bu bağlı cümleler aslında bağlaçların birbirine bağladığı cümleler.
Hı hı. Hı
Ki de bağlaç değil mi?
Evet.
Ama ben işte bunu bağlı cümlenin içine almıyorum. Ona dikkat edelim.
Hmm.
Tamam mı? Mesela ve bir bağlaç, ama bir bağlaç, fakat bir bağlaç. Hani bunlarla cümleler bağlanabilirler. Ki ile de bağlanabilir. Ama ben bunu bağlı cümle değil, birleşik cümlede alıyorum. Lütfen dikkat edin buna arkadaşlar.
Peki.
Biraz üzülsün ki aklı başına gelsin. Şimdi ki'yi buldun mu?
Buldum.
Buldun. Önüne bak bakalım yüklem var mı?
Üzülsün.
Evet, yüklem var. Arkasına bak bakalım yüklem var mı?
Gelsin.
Gelsin. Aklı başına gelmek ya da.
Yüklem ki yüklem.
Yüklem ki yüklem. Şimdi yüklem ki yüklem varsa ki'li birleşiktir bu.
Hı hı.
Şunu aklınıza yazın ki ben kararımdan vazgeçmem. Ki'yi buldun mu?
Hı hı.
Bak bakalım ön tarafta yüklem var mı?
Yazın.
Yazın. Arkaya bakayım.
Vazgeçmem.
Vazgeçmem. Cümlenin yüklemi var. O zaman yüklem ki yüklem.
Yüklem ki yüklem. Hı hı.
Anladım ki kimseye güven olmazmış.
Anladım zaten yüklem.
Anladım yüklem.
Olmazmış. Yüklem. Yüklem ki yüklem.
Yüklem ki yüklem. Sen ki benim en değerli öğrencimdin.
Buradaki sen yüklem değil herhalde.
Sen yüklem tek başına değil tabii ki. O yüzden şimdi burada benim en değerli öğrencimdin yüklem. Kim? Sen. Bu adam özne değil mi?
Evet.
O zaman buradaki ki'nin görevi arkadaşlar özne ile yüklemi birbirine bağlamak. Yani iki tane yüklemi bağlamak için kullanılmamış.
Hı hı.
Dikkat edin, bu ki'li birleşik bir cümle değil. Yüklem ki yüklem lazım bana.
Evet.
Geldik iç içe birleşik cümlelere. Cümlelerin içinde bir cümle daha bulunan cümleler bunlar.
Hı hı.
Yani ana cümle içine bir tane de yavru cümle almış. Öyle düşüneceğiz. Ona haber vermeyi unuttuk dedi. Şimdi benim burada ona haber vermeyi unuttuk dedi ana cümlem ve yüklemim de bu, doğru mu?
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Şimdi bunun içerisinde bir tane daha cümle var. O da şu.
Unuttuk.
Ona haber vermeyi unuttuk. Cümlemin neye? Yüklemi. Değil mi?
Evet.
Ana yüklemim dışında bir yüklem daha var içte. Genelde iç içe cümleler neyde oluyor? Aktarma cümlelerinde.
Hı hı.
Özellikle de doğrudan bir anlatım bulunuyorsa cümlede.
Böyle böyle dedi. Böyle dedikodu vardı mesela.
Ha, dedikodu ama böyle böyle söylediğini söyledi değil. Böyle böyle söyledi direkt. Hani doğrudan bir dedikodu cümlemiz varsa o zaman bu iç içe birleşik cümledir.
Hı hı. Bu düğünde de çeyrek taklı var dedi gibi.
Gibi. <laughs> Begüm hediyelerimizi ne zaman verelim diye sordu. Şimdi burada ana cümlem
Begüm sordu buradaki ana yüklemim.
sordu ana yüklemim. Değil mi? Bir tane yüklemim var.
Hı hı.
Peki şimdi devam edelim.
Hediyelerinizi ne zaman vereyim derken oradaki ikinci yüklemimiz
Hediyelerimizi ne zaman verelim de şurada değil mi?
Hı hı.
İkinci cümlenin içteki yüklemim de burada. İşte buna da iç içe birleşik cümle diyorum. Hop. Anneme yüzünü kara çıkarmayacağım dedi.
Dedim. Anneme dedim. Normal cümlem ve yüklemim.
Şu büyük cümlem, ana cümlem.
Hı hı.
Yüzünü kara çıkarmayacağım. Hakkını helal et anam dediği cümle de, dur ben seçeyim. Seçemedik yeşili.
Fark etmez. Heh, tamam.
Seçtik.
Çıkarmayacağım. Hatta yüzünü kara çıkarmak direkt deyim olduğu için cümlenin tamamının yüklemi.
Hı hı.
Ana cümlenin, kocaman cümlenin içerisinde bir tane de minnacık bir cümle bulunacak.
İç içe bileşik cümle. Peki.
Aynen öyle. Şimdi bunları bulalım mı birlikte?
İki tanesi bulalım, iki tanesini ödev bırakalım bence. Olmaz mı?
Aa, ben onlara çok güzel ödevler hazırlayacağım.
Tam zor mu bunlar? <laughs>
Onlar cümle türleriyle ilgili gerçekten güzel ödevleriniz gelecek ilerleyen zamanlarda.
Peki çalışarak başaracaksın. Başaracaksın yüklem.
Evet.
Çalışarak, erek, arak fiilimsi. O zaman bileşik cümle.
O zaman bu nasıl cümle? Nasıl bileşik ama? Girişik bileşik mi? Şartlı bileşik mi? Ki'li birleşik mi? İç içe birleşik mi?
Girişik bileşik.
Girişik bileşik. İçinde fiilimsi varsa girişik birleşik cümle.
Çalış ki başarısın. Yüklem ki yüklem. Ki'li birleşik.
Evet. Yüklem ki yüklem. O zaman nasıl bileşik? Ki'li birleşik.
Ki'li. Çalışırsan başarırsın. Şartlı bileşik.
Şartlı bileşik yüklemin dışında sase maşallah.
Çok pis öğrenmişim ha.
Şartlı birleşik.
Çalışırsan başarırsın diyor. Dedi. Dedikodu cümlesi.
Dedikodu.
Yani cümle içi cümle.
Bu ana yüklemim. Burada da içeride bir tane yüklemim var. Şurada. O zaman bu iç içe birleşik.
Hı hı.
Dördünü de tek bir cümle üzerinde görmüş olduk.